Evdeyiz programının ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu akşam Show T V ekranlarında bir tarih yazılacak ve Türk televizyonlarında ilk kez bir aile dizisi canlı olarak yayınlanacak. Evet, doğru duydunuz. Her şey canlı bu dizide ve her şey gerçek. Senaryo yok, kurgu yok, önceden belirlenmiş bir konu yok, ünlü oyuncular yok. Sıradan bir Türk ailesinin sıcacık evlerinde geçireceği saatleri ekranlarınızda yaslayacağız hep beraber. Şimdi koltuklarınıza kurulun ve keyifli bir akşamın tadını...
Kestik, kestik, kes.
Affedersiniz hocam. Yatsıyacak dedim, yansıyacak diyeceğime.
Önemli değil yavrucuğum, yayında değiliz henüz, prova yapıyoruz değil mi? Yalnız yayın başladığı zaman da böyle saçmalamaya devam edersen yayın bittiği zaman koşarak uzaklaş buradan. Çünkü yakalarsam okey, yolarım saçını başını, okey?
Anladım hocam.
Gel şimdi buraya. Açılışı yaparken daha canlı olmanı istiyorum, daha enerjik. Hep ne diyorum? Action, action. Ha? Ayrıca bu program formatının yüzde yüz Türk malı olduğunu söylemeyi unutma. Her şeyin doğaçlama olacağını. Ha? Sonra seyircilerin S M S'leriyle, cep telefonlarıyla oylamaya katılabileceklerini söyle. Sonra hemen kuzulardan bahsetmeye başla. Kuzuları izleyiciye tanıt. Onların nasıl tam Türk malı bir aile olduğunu söyle filan, tamam. Okey, güveniyorum sana.
Anladım hocam.
Hadi arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Ne oyalanıyoruz ya? Elimizi biraz çabuk tutalım lütfen. Yayının başlamasına bir saatten az zaman kaldı. Siz daha kameraları, kabloları yerleştirmemişsiniz. Biraz daha gayret ya. Olmaz ki böyle ya. Lütfen ya, lütfen ya.
Anneciğim, sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin kızım. Ben senin annenim. Benim sana bütün entelektüel birikimimi bir anne olarak anlatabilmek en kasti görevim. Hadi sor bakalım prensesim, ne öğrenmek istiyorsan.
Anne, şimdi benim bizim okulda bir erkek arkadaşım var. İsmi Efecan.
Vallahi mı?
Hı?
Ah, ne kadar sevindim, ne kadar hoş, ne kadar cici bir haber bu Melodi. Gerçekten senin adına çok sevindim. Eminim baban da çok sevinecektir bu habere.
Biz aslında kamera burada olmasa bunlara Türk misafirperverliğini gösterecektik ama olmadı. Olamadı. Zamanlama hatası yaptık.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum belden aşağı kameraların önünde?
<laughs> Merak etmeyin işte. Şu an ışığı yanmıyor kameranın. Yani biz yayında değiliz. Rahat ol.
Öyle mi? Işık yanmayınca yayında olmuyor mu yani?
Tabii tabii enişte, düğün salonundaki gibi. Işık yanmadı mı söndü mü biz yayında değiliz, rahat ol.
Ha, serbestiz yani.
Tabii tabii, her türlü.
Çok güzel, çok güzel. Yani buna insan hakikaten seviniyor. Peki ışık nereden yanıyor Yarcan?
Şuradan yanıyor enişte, tam çiçeğin arkasından onu görüyorsun. Görünür yerde zaten o. Yandığı zaman hemen hareketlerine dikkat, çeki düzen veriyorsun, sonrasında rahat ol yani.
Evet, sönmüş.
Sen yukarı çık. Enişte! Hayır! Hayır! Dur, izah edeceğim enişte. Come please, come please, come please.
Kan Filiz lan! Kan Filiz lan! Filiz hangisi? Kan Filiz! Kan Filiz! Kartını da.
Çıkın, çıkın.
Çık! Çık! Terbiyesiz. Evimi cunup ettiler ya. Yarcan! Hayırsız! Neredesin? Nimeti buraya bırakmışsın. Olmaz. Yarcan! Yok galiba. Allah Allah. Yani gerçekten abiyeciğim bize sunmuş olduğun şu sofra, e, sofrayı yani anlatamıyorum yani anla, yani mükemmel. Hele sazan salatası parantez açmak istiyorum. Gerçekten çok güzel olmuş.
Afiyet olsun benim beyime. Çocuklar size de afiyet olsun. Evine bağlı, hamarat ve çağdaş bir ev hanımı olarak ailemi en temel besin öbekleriyle beslemek benim en kasti görevim en nihayetinde.
Yani e, sonsuz teşekkür ediyorum. Yani bana böyle güzel bir lezzeti yaşatıyorsun. Yani aylardır pizza yemekten. <coughs> Yani pizza, pizzayı da ele almak lazım mesela abiyeciğim. Neden yani lahmacunun taklidi gibi durmuyor mu sence hamuru? Yani değil mi?
Ayıptır yani gerçekten.
Olmaz, taklit olmaz yani. Ben tasvip etmiyorum bunu. Kesinlikle. Yani senin yaptığın yemeklerin yanında pizza nedir ki yani? Ağzımdan kaçtı da. Yani etli bamyan, bezelyen, enginarın, özellikle cılbırın, musakkan, daha ne anlatayım? Acın, macın. Allah.
Ee Erman, sen de sabahtan akşama kadar üst düzey bir işte çalışıyorsun. Hem beyinsel hem bedensel olarak efor sarf ediyorsun. Günde yüz, bilemedin iki yüz tane önemli ve kritik kararın altına imzanı çakıyorsun. Hastalıklara karşı sağlam ve dayanıklı bir fünyeye sahip olman lazım. Bunun için de çok iyi beslenmen lazım. Mesela omega üç, beş, sekiz, on iki gibi önemli mineralleri soframızdan eksik etmemeliyiz. Ne demişler? Erkeğin midesine giden yol kalbinin yakınından geçer.
Gerçekten çok güzel konuştun. Ne dediğini anlamadım ama her zaman benim evimde hanımım dedikleri doğrudur.
<laughs> Ay, bu ard arda yaptığım komplimanlarla beni gerçekten şımartıyorsun. Böğrümü okşuyorsun. Erman, ama ben de lütfen senin sözünün dışına çıkıyor muyum? Her şeyimi sana danışmıyor muyum?
O derece diyorsun yani.
<laughs> Evet, evet. Benim için Allah birdir, beyim ikidir. Beyimin sözünün üstüne söz tanımam. İşte ben böyle çağdaş, aynı zamanda örf ve ananelerine bağlı bir kadınım. <laughs> Hadi bakalım yemeklerimiz zaman hışımına uğramadan yiyelim.
Evet, kaldıralım sofrayı bir an önce.
Ay Erman, Erman.
Çok. Hadi. Hadi.
Ne kadar espritüel olduğumu gördün mü?
Yemeğini ye, yarım saat yemek izlemesinler.
Zaman hışımı dedim ya. Zaman hışımı, çocuklar zaman hışımı duydunuz mu?
Allah'ım buraya hiç bitmesin, bitmek nedir bilmesin. Oh. Kapı çalıyor.
Hayırdır inşallah, kim bu saatte?
Kim geldi?
Biz ev önündeki yolu tutuyoruz hocam. Bizim buradan hiç kimse geçmedi.
E nereden geçtiler bunlar o zaman?
Sanırım bu gizemli sorunun yanıtını alabilmemiz ve olayın üzerindeki esrar perdesini havalandırabilmemiz için benim kapıyı açıp bakmam gerekiyor.
Bir dakika abiciğim, lütfen, lütfen bir saniye durur musun? Rica ediyorum. Burada evin erkeği varken öncelik benimdir, ben açacağım.
Erman lütfen, olur mu öyle şey? Benim beyim bütün gün ailesi için çalışmış, didinmiş, üretmiş. Kapıyı da ben açıvereyim artık.
Lütfen abiciğim, benim hanımım da bize güzel sofralar hazırlamak için mutfakta mücadele vermiş. Ne kadar güzel bir sofra kurmuş değil mi? Lütfen.
Biliyorum Erman, Erman biliyorum. Ama lütfen izin ver. Senin için bu fedakarlığı yapayım. Kapıyı ben açayım.
Hayır abiciğim, buna gönlüm el vermiyor. Anlatabiliyor muyum? Sana bu kadar çok yüklenmemek lazım.
Erman, ben ailem için her türlü fedakarlığı yaparım.
O zaman birlikte açalım abiyeciğim. Şuradan şurası nedir ki? Dört adım yani.
Hadi abicim, kapıdakiler bayılmadan açın artık şu kapıyı.
Ay, benim beyim gerçekten ben ondan hiçbir şey yapamıyor. Kapıyı bile benim hep beraber açmaya gidiyor. Çocuklar, görüyor musunuz?
Ay. Yani inanır mısınız? Bir dakika ayrı kalmaya gönlüm el vermiyor çocuklar. Elimi sıkma.
Ay pardon benim beyim.
Tutsana şöyle, yanlış eldin. Dur şuradan tutunalım. Ben de değmem lazım beraber.
Çocuklar.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Aa, Seval'le Gökhan gelmiş.
Gökhan'la Seval kim ya?
Ya Erman'ım ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne zil sesi ya? Kuş mu bu ya? Dağ mı burası? Orman mı burası ya? Biraz şu kafanı değiştir ya pizza yemekten. Ne oldu sana böyle moron oldun ya?
Ee, e, tabii e, bakarız, değiştirmeye gayret ederiz. Ee, Gökhan Bey ile Seval Hanım bizim yan kapı komşumuz oluyorlar. Çok sevdiğimiz bir ailedir kendileri.
Ha, bunlar komşular. Yalnız bunlar da enteresan insanlar. İnşallah canlı yayında olduklarını bilmiyorlardır.
Hayırdır Gökhan'ım? Hangi rüzgar attı bu saatte seni buraya?
Yoksa,
Hı?
yoksa bizi şeyde gördünüz, kıskandınız da biz de arkadan bir görükelim, ünlü olalım mı istediniz?
Ee, nasıl anlayamadım Abiye Hanım. <laughs> Nerede görünce sizi?
Kızım yönetmen demedi mi? Her ne olursa olsun çaktırmayın, devam edin, komşu da gelse dedi, demedi mi?
<clears throat> Affedersin Erman. Ay yok bir şey yok. Ben yanlışlıkla dilim sürttü, ondan saçmaladım.
Bunların haberi yok canlı yayından. Şahane oldu bu.
Biz de evde Gökhan'ımla oturuyorduk. Ben de dedim ki ay dedim Gökhan'ım dedim. Ben dedim canım komşularımızı dedim. Abiyi dedim. Erman abimi dedim. Ay nasıl özledim dedim. Ay dedim hadi dedim kalkın sana misafirliğe gidelim dedim.
Allah belamı versin öyle dedi ya.
Biz de böyle çikolatamızı aldık geldik. Ay ne kadar iyi yaptık değil mi abicim?
Ya bunlar kuzuların aynısı. Hatta bunlar kuzuların bir alt sürümü. <laughs>
Ay o zaman e, Erman değil mi? Biz misafirleri ne kadar seven bir aileyiz. Ne, değil mi yani bütün özdeyişlerimizde de olduğu gibi misafir girmeyen eve doktor girer gibisinden. Lütfen buyurun, kapıda kalmayın lütfen, buyurun buyurun.
Ayaklarla mı giriyoruz içeri?
Efendim?
Ya Erman'ım kiri var, pası var, tozu var. Ya evin bereketi kaçmasın diyorum ya.
Ay yok Gökhan'ım, biz evden kendi terliklerimizi getirdik zaten.
Evet. Oo, tesadüfe bak ya. Yemek de varmış burada. Dün sabahtan beri hiçbir şey yemedim vallahi. Seval koş, koş. Erman'ım gel, gel otur, gel. Beraber yiyelim, gel. Vay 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 dolmaya bak. Ah, dolmaya bak. Abi ya. Ya.
Yemeği yiyorum.
Abi hanım yumurta alabilir miyiz? Yumurta, yumurta. Abi hanım.
Ye, ye, ye bir tane, ye.
Çocuklar hadi siz yemeğinizi yediniz, dersinizi çalışın, yatağınıza gidin uyuyun. Hadi bakayım, hadi.
Hı, aman şu suyu uzatıver, suyu uzatıver.
Hanımım buyur.
Al ekmek istiyorum. Al, al Seval'im, al.
Teşekkür ederim.
Ye, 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 ye.
Gökhan'ım hayırdır böyle bıyık mıyık bırakmışsın yani ne oluyoruz, neden?
Ye, Erman'ım, Seval dedi ki, Gökhan'ım dedi, sana yani bıyık çok yakışıyor dedi. Ben de hemen gittim kendime takma bir bıyık aldım. Sahicisi böyle alttan uzayana kadar bununla idare edivereceğim artık.
Ay benim beyim ne kadar yakışıklı, ay ne kadar mükemmel bir erkek değil mi abicim?
<laughs> Evet gerçekten. Bu arada kafandaki taç da sana ayrı bir hava katmış. Ee, gerçi ben bu tarzı bir yerden hatırlıyorum ama neyse.
Ay evet, masaya oturduğumuzdan beri gözünü tacımdan alamadığını fark etmedim sanma. <laughs>
Kim? Ben mi?
Evet, şu anda içinde büyük bir haset ve imrenim fırtınası koptuğunu biliyorum.
Yapma, yapma, yapma. Kamera var, yapma. Kışkırtıyorlar.
Abi hanım şunu alabilir miyim şuradan ya? Barbunya galiba o. Ellerinize sağlık abi hanım, harika olmuş.
Getirdiğiniz pizza da vardı yani pizzayı da yiyebilirdiniz.
Ya yemeyelim. Bizim böyle kafamızı böyle bir şişiriyor, bir tuhaf yapıyor beni ya. O yüzden biz yemiyoruz, tercih etmiyoruz yani kendimiz olarak.
Bir dakika, e, neden ama bir dakika yani siz şimdi neden böyle bir şey girişiminde bulundunuz? Ee, yani e, bu tür davranışlarla...
Öyle. E, Erman'ım öyle şeyli, öyle, öyle konuşuyorsun. Böyle sahtekar, sahtekar bir şeyler yapıyorsun. Bizimle beraber yesenize siz de niye aç mı kaldınız? Yiyin bir şeyler, oturun ya. Cacık çok güzel olmuş. Hadi ya.
Bak, e, <laughs>
Hadi ya.
<laughs> Şimdi el emeği göz nuru olunca yemekler Gökhan'cığım, o yüzden insan yani birden yiyemiyor, bitsin istemiyor. Çünkü yani zor oluyor ya emek ya, birden bitsin istemiyor yani az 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 yiyesin.
evet.
Erman'ım öyle oturacağına bana bir portakal suyu getirsene ya.
Portakal suyu mu?
Erman'ım ya bir portakal suyu getir bana ya. Erman'cığım şu tuzlu uzatabilir misin bana?
Tabii canım. Ee, buyur.
E bu ne ya? Bu ne ya? Bu rutubet olmuş ya. Erman bunun içine biraz pirinç falan koy. Bunun rutubeti çözülsün.
Abiyeciğim ama ben de bak üç tür kola istiyorum. Getirmiyorsun ama olmaz ki canım böyle ya. Böyle mi davranılır misafire? Hadi biraz çağdaşlaş. Hadi canım benim.
Ay <clears throat> çok affedersiniz e, Sevalcığım, çok affedersin. Ee, evimize çok sevdiğimiz ve muhterem misafirlerimiz geldiği için heyecandan <laughs> demek ki benim bir an mutluluktan da aklım gitti. <laughs> Aklım gitti gerçekten.
Ama olmaz ki böyle.
Ama yeter ya.
<laughs>
Yeter Erman'ım ya. Böyle de yemek mi olur ya?
Ben hemen senin kolanı getireyim Sevalcığım.
Hı. Büyük bardak olsun.
Tabisi.
Abiyeciğim sen zahmet etme, yalnız gitme, ben de geleyim beraber dolduralım. Ee, kolayı doldurmana yardım edeyim. Gökhan'cığım, Seval'cığım, özellikle Gökhan'cığım, koladan başka bir şey ister misiniz diye bir sorayım dedim mutfaktan. Hani hazır istiyorsanız içeride çok güzel meşe odunu duruyor. Evin altında. Hani eve hırsız mırsız girerse yardımcı olur size. Güzel de tutmalık. Vereyim mi?
Yok be Erman.
Vereyim odunu, vereyim.
Ben iyiyim böyle ya. Karnım tok, sırtım pek. Hiç gerek yok. Sen sadece suyu getir hadi.
Sevalcığım yalnız ağzında lokma varken konuşuyorsun, nefes boruna tıkanırsa ölüverirsin.
İnşallah.
Harika, harika gidiyorsun bir tanem. Hiç bozma, hiç bozma.
Mutfağı kes, mutfağı kes. Şimdi.
Ya inan bana abiyeciğim, zor tuttum kendimi yani. Az daha Gökhan'a dalıyordum yani.
Erman, <laughs> o, o nasıl söz Erman? Hiç olur mu öyle şey? Sen o kadar çağ dışı ve kaba bir erkek misin? Yani sen bırak birini dövmeyi, bir karıncayı bile inciltemezsin.
Öyleyimdir değil mi? Öyleyimdir evet.
Süper gidiyoruz aşkım, süper.
Ya Gökhan, bu kuzulara ne oluyor böyle? Neden böyle aklı başında ve mantıklı insanlarmış gibi davranıyorlar?
Bir tanem çünkü bu akşam biz onlara bir ayna tuttuk.
Ayna mı tuttuk?
Hı hı. Biz de onlar gibi kaba, anlayışsız ve böyle tacizkar davranınca biz de kendilerini gördüler. Yani çok utandılar bize karşı. Bence çok mahcup oldular.
Kuzular. Mahcup oldular.
Evet aşkım.
Kusura bakma aşkım ama bu iki kelime yan yana gelince benim sistemde error veriyor.
Ya sen halen daha anlamadın mı Seval'la Gökhan neden böyle davranıyorlar?
Nedenmiş?
Çünkü bizi kıskanıyorlar. Biz o kadar mükemmel bir çiftiz ki bize benzemeye çalışıyorlar, bizi taklit etmeye çalışıyorlar. Yani bir nevi hırkızlık yapıyorlar ama başarılı olabiliyorlar mı? Hayır. Hayır, böyle bir şey zaten imkansız, öyle değil mi Erman?
Hayatım kırk fırın ekmek yeseler dahi bizim gibi olabilirler mi? Sen buna bir ihtimal verebiliyor musun yani?
Hayır Erman, hayır. Zaten böyle bir şey söz konusu bile olamaz. Çünkü bizim bebeklik çağlarımızdan itibaren aldığımız bilgi, görgü, eğitim, dünya görüşü yani füzyon onlarda yok. Yok Erman. Yani onlar bizi taklit ettikleriyle kalacaklar. Unutma, bir şeyin gerçeği, orijinali taklidini göçertir.
Bravo, çok güzel laf. Evet, doğru.
Aşkım, harika, her şey tıkır tıkır gidiyor. Rollerimize devam edelim, hatta biraz daha abartalım da bu gecenin sonunda kuzular bize baştan beri ne kadar büyük haksızlıklar yaptıklarını görüp bizden özür dilesinler. Ve bir daha da kuzular olur olmaz zamanlarda kapımızı çalıp bizi rahatsız edemeyecekler. Çünkü bu gece kuzular aslında ne kadar iğrenç ve tahammülü imkansız bir aile olduklarını anlayacaklar.
Tamam. Hadi gel biraz da kanepeye geçip ayaklarımızı uzatalım. Onlar öyle yapıyorlar ya.
Harika fikir, harika.
Ay Erman, biz ne kadar mükemmel bir çiftiz. Herkes bizi taklitlemeye çalışıyor.
Ay nazar değecek gerçekten yani. Ben de şu an şey oluyorum. Hakikaten kıskanıyorlar mı?
Hı hı.
Al al.
Hadi. Resmen yaptığı hırkızlık ya. Sen
Bir şey yapma.
Evet, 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 evet. Yemeğimizi yedik. Televizyonun karşısına kurulduk. Kusura kalma artık Erman'ım.
Ay benim de dizim başlayacak birazdan. Ay abiyeciğim ama yarım saat oldu bir getiremedin kolayı. Ver şunu. Ver, ver.
Çok affedersin Sevalcığım. Şaşırdım belki ondan.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.